Böyle bir projede olduğum için mutluyum dedi ve o güzel görüntüler geliyor. Görüntüler Sultanbeyli'nden geliyor. Engelsiz bir Yaşam Merkezi.
Engelsiz Yaşam Merkezi'nde engelli kardeşlerimizin hayatlarının daha iyi yaşayabilmeleri için diğer projelerimizin yanında böyle bir projemizi de hayata geçiriyoruz.
Belediye Başkanı'nı bir dinleyelim, neler söyleyecek.
Şimdi biz daha önceden de eşim sağken, rahmetli eşim sağken de bir okul, bir yurt yaptırmak için çaba sarf ediyorduk. Ama ömrü vefa etmedi, yetmedi. Bu görev şimdi bana, onun mirası, vasiyeti bana kaldı. Ben de elimden gelen bütün çabaları gösterip bir an önce bu engelsiz yaşam merkezini hayata geçirmeye gayret edeceğim. İnşallah onun hatırasını böylece yaşatmış olacağım. Çok mutluyum. Gerçekten ilk günden beri, yani projeyi gördüğüm ilk günden beri çok çok mutluyum. Anında kabul ettim, onayladım. Bir an önce bugünün gelmesini bekliyorum.
Evet, devam ediyoruz sevgili dostlar. Uyan Türkiye.